Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video için hepinize merhaba. Arkadaşlar şu anda oynadığım oyunda hileci var. Onları izliyorum. Neredeyse bayağı bir oldu. Hileciler şu anda tam olarak şurada, yani tam baktığım yönde. Oradalar. Ben izliyorum. Adamlarda hız hilesi var. Şu anda hatta sıkıyor. Yani hileci denk geldi. Ben de hemen video çekeyim dedim. Bak onlar şu anda çatışıyor. Ben onları yenebilir miyim bilmiyorum. Video çekeyim dedim. Vallahi yenersem video bayağı bir güzel olur. Yenemezsem de hileciler zaten. Hileciyi yenmek birazcık da zor. Adamların birisi bayıldı. Baktım adam uçuyor. Arkadaşın yanına gitmek için uçuyor. Ben de bekledim. Sıksam zaten direktmen duvara değer. O kadar sıkıyorlar. Çünkü hemen yerimi söyler o. Hadi şöyle dolanarak gideceğim. Yani belki de onlar beni gördü şu an. Ya niye hile kullanıyorsun ya? Of. Burada ben zaten bir de bak şu anda ben platin 5 mi platin 4 mü öyle bir şeyler ne mi yani? Nasıl hileci geliyor anlamıyorum valla. Şu anda direktmen video çektiğim için hiç hazırlanmadan. Evet arkadaşlar, şimdi drop'a bakacağım. Onlar kesin drop'u... Arkadaşlar önümdeler. Allah. Onlar gidiyor. Gidiyor. Arkadaşlar. Beni sus. Arkadaşlar hileciler dibimdeydi. <laughs> Görmediler. Allah Allah. Ben şimdi ölme şansiyetim de var. Bulsam mı? Hı. Hayır ölmeyeyim. Hayır. Size hileciyi göstereceğim. Ağrı kesici bas. Ölmemem lazım. Çünkü o hileciyi size göstereceğim arkadaşlarım. Şimdi. Ama onlar beni arkalaması gerek şu an. Yani arkadan gelecekler. Benim işim bitti bitti. Tuzla buz oldu.
O beyaz giysili adam nerede hiç ama hiç bilmiyorum. Ha, gördüm. Heh. Evet, şimdi gelelim fasulyelerin faydalarına. Hileciler vs. <clears throat> Uy. Bismillah. Evet, bunlar ya önümde ev olsa neyse. Önümde ev de yok. Aha, öldüm ben. Tamam. Adamlar sıkıyor. Evet, gördüm onları. Şöyle inelim. Ya ben bunları nasıl alacağım? Uy. Bismillah. Bunlar çok sıkıntı ya. Ha, bomba geldi. Arkadaşlar, hileci. Rakibi nasıl görüyoruz? Allah, hile diyeceğim. Ne biliyor musun? Turbo var. Sonra <laughs> mermi hilesi var. Röntgen var. Ayak sesinin kahramanı da var. Vallahi. Ha, tamam. Hepsini bir gördüm. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bay bay.